Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Hatay'dan sesleniyoruz. Yanımızda sanat atölyesi olarak faaliyetlerini gösteren Sevda Hanım'la birlikteyiz bugün. Şimdi hep birlikte kendilerini tanıyacağız. Başlayalım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Sevda Hanım. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Tabii ki burada yaptığımız faaliyetlerden, müşterilerimize verdiğimiz hizmetlerden bahsedeceğiz. Ama öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz? Bu hikaye nasıl başladı?
Sevda Beyaz, usta öğreticiyim. Samandağ Halk Eğitim Merkezi'nde. Dekoratif ahşap boyama alanında. Hobi olarak başladığım iş mesleğim oldu.
6 yıldır da bu alandasınız.
6 yıldır bu alandayım, severek yapıyorum.
Sevmeden böyle bir şey yapmak mümkün değil zaten. Mükemmel görünüyor her şey. Ellerinize sağlık. Peki neler yapıyoruz burada? Biraz da ürünlerimizden detaylı bir şekilde bahseder misiniz lütfen?
Seramik, ahşap, polyester, boyanabilecek her tür yüzey. Boyuyoruz, artı atmıyoruz, yeniliyoruz. Eskimiş ne varsa tepsiden tutun, dekoratif ürünler dahil. Bardaktan vazoya, sandalyeye, masaya, sehpaya her şeyi yeniliyoruz.
Yani eski ürünleri de eski eşyaları yenileyebiliyoruz.
Eski ürünleri de aynen yeni hayat kazandırıyoruz, öyle diyelim.
Mükemmel bir şey. İnsanlar zaten eşyalarıyla bütünleştiğinden bir türlü atamıyorlar ve siz bunları yenileyip onlara geri verebiliyorsunuz.
Hiç alakası olmayacak bir şekilde veriyoruz. Yani insanlar artık tanımıyor verdikleri ürünü.
Peki bunları yaparken nelere dikkat ediyorsunuz? Yani sizin alandaki en önemli faktör nedir? Boyanın kalitesi midir, işçilik midir?
Boyanın kalitesi, işçilik de çok önemli, boya da çok önemli. Zaman ve severek yapmak önemli olan o. İşimi severek yaptığım için bence daha en iyisini yapmaya çalışıyorum, öyle diyelim.
Yani işimizi severek yapıyoruz ve aynı zamanda burada bir eğitimciyiz de, kursiyerlerimiz de var.
Aynen, usta öğreticiyim, kursiyerlerim de var. Haftanın 5 günü kursiyerlerimle beraber çalışıyorum. Hafta sonları da kendime ayırıyorum.
Hayat Öykü Tasarım kullanıcı adıyla sizlere ulaşabilirler ve Türkiye genelinde bu şekilde hizmet verebiliyoruz ve aynı zamanda kafalarına herhangi bir soru işareti takıldığında da sizlere kolaylıkla ulaşabiliyorlar. Peki çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için. Buradan kapatmadan önce artık röportajımızın sonuna geldik. İzleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Atmıyoruz, yeniliyoruz. Herkesi de bekliyorum.
Sevda Hanım'a verdiği değerli bilgileri için, bizleri ağırladıkları için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.